Benimkini al abi. Seninki 35'lik Colt, benimki 357 Zik. Tek adam vursam seninkini alırım. Ele rahat oturuyor. Hem de hedefi delip geçer.
O zaman?
Ama çok kalabalıklar. Senin rahat dolduracağın bir silaha ihtiyacın var. Bir de abi bu yaralamaz. Öldürür. Ha bir de hedefi düşünme.
O biraz zor.
Yok düşünme. Sadece önüne çıkan şeyi düşün. Sonrası yok. Kas kalpten daha hızlı çalışır.
Kalpli kas nihayetinde Tevfik.
Ama bu daha az tekliyor.
Onunla daha haşır neşirsin de ondan.
Doğru söylüyorsun. Çatışma çıksa ne yapacağımı biliyorum da... bu Şebnem'le ne halt edeceğim onu bir türlü bilemiyorum.
Kendi tavsiyeni uygula. Hedefi düşünme. O günü aşık geçir, gerisine sonra bakarsın. Yüzüğü verdin mi?
Yok. Dün hayır dersi diye vermiyordum. Bugün evet dersi diye vermiyorum.
İçeri ne zaman gireceğiz?
Her yerin savunmasız bir anı vardır. Koruması düştüğünde beklemeden dalacağız içeri. Ama işler ters giderse ısrar etmek yok. İlk seferde deneyip ölmektense hayatta kalıp ikinci sefer denemek daha iyidir.
Sen de Şebnem'le öyle mi yapıyorsun?
Abi sen beni niye kovmadın? Bugün. En kötü cezalandırırdın. Ben de Ömer gibiyim diye değil mi? Sen Eyşan'ı nasıl seviyorsan ben de Şebnem'i öyle seviyorum. De. İnşallah Şebnem de beni Eyşan'ın seni sevdiği gibi <laughs> sevmiyordur.
Tevfik, Eyşan beni çok seviyordu. Bir gün şüphe etmedim ondan.
Ama abi...
Neler yaptı, evet. Ama sevginin onlarla alakası yok. Kavgadaki gibi. Savaşta ve aşkta ne ateş etmekten utanacaksın, ne aşık olmaktan. Aşkta ve savaşta Tefo, ne kendi yaptığını anlamaya çalışacaksın, ne de karşı tarafı. Aşktan ve savaştan Tefo, kaçmanın yolu yoktur. Kaçmayacaksın.
Hala aşık mısın Eyşan'a?
Değilim.
Ne zaman anladın?
Dün. Bütün gün yine bir sürü şeyler oldu büyük büyük. Ama ben işte neyse ya.
Söyle be abi, kalbimizi döküyoruz işte.
Yok be oğlum, kendimi düşünürken yakaladım sadece.
Neyi düşünürken?
Basit şeyler ya. Hani kafanda kurarsın ya böyle hani bir şeyler söylüyorsun ama güzel böyle havalı. Sonra onun sana baktığını hissedersin falan da böyle bir hani şey olursun. Hani bir duruşun değişir falan ya. Hani böyle laf edilecek şeyler değil lan işte.
Abi seni tanıdığımdan beri ilk defa geveliyorsun.
Ben yani canım aşık olmak istemiş onu diyorum işte. Al mutlu musun?
Kime?
Kimseye değil lan genel. Eyşan kalbimin üstündeki ipoteğini kaldırmış yani. Geldiler.
Ha abi, son bir tavsiye. İçeri girerken o dediklerini unutma.
Niye?
İnsan öldürmeye giderken bile yaşamak için bir sebebi olacak çünkü. Tecrübe.
Eline sağlık kızım, çok güzel olmuş. Sen mi yaptın Eyşan?
Katkılarım oldu.
Aslan kızım benim.
Afiyet olsun babacığım. Bir sessizsin bugün.
Herkesi bırakıp kaçalım mı seninle bir yerlere? Keşfedilmemiş adalar biliyorum. Şaka değil.
Neyin var Kenan? Bir şeyim var.
Eskileri düşünüyorum birkaç gündür. Eskiden dur derdim dururdu. Şimdi buldu bir açık kapı durmuyor.
Ne düşünüyorsun?
Selma'yı düşünüyorum. Ramiz'in niye beni değil de Selma'yı seçtiğini düşünüyorum.
İnsan kalbine söz geçiremiyor.
Evet. Mesele de o zaten.
Sonra konuşalım mı?
Hiç konuşmayalım.
Niye?
Sen bir soruya cevap ver. Sonra hiç konuşmayalım.
Hiçbir mecburiyetin olmasa, hiçbir bağlantın olmasa kimi seçerdin?
O nasıl soru öyle?
Dürüst bir soru. Çok önce sormam gereken ama soramadığım bir soru.
Ne fısıldaşıyorsunuz öyle?
Kimi?
Ne kimi? Kenan, çıkmamız gerek.
Tamam, siz çıkın.
Yok, beraber. Gitmeden bir şeyler sormam gerek. Lütfen.
Ben arabadayım.
Tamam abi.
Yarın gene konuşalım Kenan Bey.
Elbette. Ben süpürgeyle faraşı hazır ederim. Çekirdekler için. Sen niye çağırdın beni buraya? Daha da önemlisi bu adam niçin hala hayatta? Bu iş bugün bitecek Cengiz. Yarın değil, bugün.
Onu söylemek için çağırdım zaten. Biz giderken bütün korumaları geri çekeceksin.
Niye? Ezel burada. Eyşan?
Daha sonra Eyşan'ı da getirteceğim. Can'la ilgili bir şeyler uydururum. Serdar evde yalnız kalacak.
Güzel. Güzel. <clears throat>
Kenan! Bunları unutmuşsun. Cengiz çok geç kalma.
Teşekkür ederim. Pardon.
Seni.
Metin, bu gece güvenliği kaldırıyoruz.
Tamamen mi?
Tamam. Bu gece güvenlik off.
Anlaşıldı efendim.
Ha Eyşan. Hava çok soğuk. Dışarıda fazla durmayın, olur mu? Tamam. Tamam, yak sen şömineyi. Köz oluncaya kadar gelirim ben. Daha bu arada anahtarımı evde unutmuşum. Kapıyı kilitlemeyin. Korumalar var nasıl olsa.
Abi ne var senin aklında? Bir şey var.
Eyşan. Bu sabah önce babasını korumadı. Can'ın önüne geçti.
Ne demek yani?
Mert'i babasının yaptığını bilse önce ona giderdi. Onun önüne geçerdi. Bilmiyor. Eyşan'ın bir suçu yok o işte.
Bu neyi değiştirecek ki?
Bilmem. Bilmiyorum.
Abi çabuk bilsen iyi olur. Şanslı günündesin. Onların arkasından korumalar da çıkıyor.